Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Bugün Murat'la beraber hayalini kurduğumuz tura başlıyoruz. Murat her zamanki gibi arkamda.
Merhaba merhaba, buradayım.
<laughs> Buradan hacı olmaya gidiyoruz arkadaşlar. Taşdurmaz'a, Adana tarafına. Ama önce Aydıncık'ta kalacağız bir gece. Daha sonra Belemedik'te kalacağız bir gece kampta. Daha sonra Taşdurmaz'a girip hacı olacağız. Ondan sonra Antep, Mardin, Midyat, Hasankeyf, Diyarbakır, Urfa, Allah! <laughs> Sonra geri dönüş arkadaşlar.
Muhteşem bir Güneydoğu turu yapacağız.
Aynen aynen ya, çok güzel olacak. Yıllardır hayalini kuruyorduk. Bugüne nasipmiş, bir sürü aksilik çıktı ama bir şekilde hepsini ne diyelim, bertaraf ettik.
Bertaraf ettik.
Sağ olsunlar, anlayışlı davrandılar. <laughs> Dediler baklar bu çocuklar üzülecek, en iyisi biz bunu rahat bırakalım dediler.
<laughs>
Yani bizim için güzel oldu. İnşallah kazasız belasız bir tur olur diyoruz. Hadi bakalım tur başlasın. Evet, şimdi Delik Deniz'e doğru gidiyoruz.
Haydi alalım.
Vay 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 Murat.
Hakan.
Murat.
Bugün böyle çok manzara göreceğiz Hakan.
<laughs> Abi şuraya
O antik kente var bak Hakan aşağıda.
nerede? Bir saniye, ben göremedim abi.
Bak önünde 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 taş var.
Aha. <laughs>
<laughs> Süper.
Evet, şurayı göremedik.
Evet, orayı göremedik.
<laughs> Vallahi ya var ya.
Ha Hakan önde bakmıyor. Her yere baktı, oraya bakmadım.
Ya insan sağ solu kaçırmayayım diye her yere bakıyor ama göz önüne bakamıyor ya.
Her yere bakıyor. <laughs> Oraya giriş var, oraya da bakalım.
Evet. Oraya da bakalım abi. Burası Gazipaşa'yı geçince Muskent. Muskent'i de geçtik.
Abi biraz sonra yazdılar Delik Deniz diye.
Hemen sağda. Aynen Delik Deniz yazınca çıkıyor arkadaşlar. Çok da
Bu yolda getiriyor.
yani uzun uzun yolları çekemeyeceğiz. Çünkü gün uzun. Şarj ve kart sıkıntı çıkartmasın. Çünkü çok yer gezeceğiz. O yüzden yolları çekemiyoruz. Sadece geldiğimiz yerleri çekeceğiz.
Aynen. Motor bisikleti.
Oo, bak. Koyunları gördün mü delikten?
Yok. Arıyorlarsa sıkıntı yok.
Burada da ablamız var. Güzel bir yermiş ya.
Güzel güzel.
Şuradan bir kuş uçumu bakayım mı Murat?
Uçmasan aşağıya bak.
<laughs> Kuş uçumu. Evet, aşağıya kadar ineceğiz.
Bak.
Delik Deniz karşıda. Bir oraya ineceğiz. Bakalım nasıl ineceğiz biz de bilmiyoruz. İneceğiz. İnmeye çalışacağız.
Aynen öyle. İnmeye çalışacağız. Hero veya.
<laughs> Arkadaşlar zorlu bir iniş var. Motorları yukarıya bıraktık. Ama su aşağıda cam gibi. Evet. O motor yukarıda. Ama burayı göreceğiz tabi. Vay vay vay. Pembe çiçekler ne kadar güzel. Zakkumlar. Evet, burası Delik Deniz. Yukarıda kale var. Murat, şuranın güzelliğine bak. Mükemmel bir yer. Gel Murat gel. Burası tam gördü. Evet. Muhteşem. Delik Deniz burası arkadaşlar.
Bu diyorsun yani ha?
Olay budur abi.
Olay budur.
Birinci durak noktamız burasıydı. Sağ tarafta iki yiğido <laughs> giriyorlar. Yukarıda kale. Güzel. Süper bir yer. Nasıl oluşmuş burası? Kendiliğinden herhalde değil mi?
Nereden bir şey eskiden.
Genelde korsanlar girer falan diyorlar da burada altını vurur. Bence girmesinler yani. <laughs> Arkadaşlar aşağıya indik. Baktık. Ama canımız çıktı. Geleni gideni biraz fazla buranın. Aşağısı yüzmek için güzel. Ama bir bakıp çıkmalık değil.
Değil.
Özellikle sıcakta tavsiye etmiyoruz. Şimdi rüzgarı yakalamamız lazım biraz. <laughs> Hadi bakalım. Kalenin girişi burası. Sadece tuvalet var. Ücretsiz zaten, çıkılacak gibi de değil. Biraz zorlu. Karşı tarafta da yerler var. Burada iki tarafta da tarihi bir yer varmış. Şimdi biz yukarıya çıkacağız. Aydıncık'a doğru gideceğiz. Evet. Mükemmel manzaralı bir yol.
Yol çok zevkli değil mi?
Vallahi çok zevkli. Anamur'dan sonra diyorsun değil mi çift şerit?
Hı hı.
Buralar hala eskisi gibi duruyor. Ama motor kullanması çok zevkli.
Anamur'a geldik. Anamur biraz sakin geldi bize. Buradan Aydıncık'a doğru devam edeceğiz. Arkadaşlar Anamur Kalesi'ymiş burası. Vay. Hala olduğu gibi duruyor abi. Taş gibi duruyor Murat.
Taş gibi duruyor he.
<laughs>
Adı Mamure Kalesi.
Mamure Kalesi.
Evet.
Aa, güzel. Mükemmel ya. Gayet güzel duruyor.
Karşıda ada var bak.
Evet, karşıda bir adamız mevcut.
Adacık.
<laughs> Adacık.
<laughs>
Ay.
Ya bak.
Murat tutma beni Murat. <laughs>
<laughs> Tutmuyorum da sen de aşağı gitme yani.
Vallahi abi harika ya. Yalnız tünellerin çıkışı çok tehlikeli. Çift şeritli tünel, yol biter bitmez bu yola ve virajlı giriyor.
Evet, ağacı.
Keskin de viraj var ya, çok kaza olur orada. Evet, Aydıncık'a aşağı yukarı 20 kilometre kaldı. Aman aman. Vay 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 vay. Abi işte bu.
Renge bak.
<laughs> Biliyorsun değil mi, yoldan çıkmışlığım çok, böyle bakarken <laughs> korkuyorsun. Evet arkadaşlar. Arkadaşınız sizin için endişeleniyorsa sırtınız yere gelmez. Vay abi şuranın güzelliğine bak ya, cam gibi ya. Oo Murat, taş düşmez değil mi? Adamlar kaya deliyor baksana, ağ takıyorlar.
Düşmesin diye yapıyorlar işte.
Tamam. Abi dağcı vallahi var ya, cambaz olmuşlar, cambaz.
Soğuk suymuş burası hatta.
Soğuk su.
Demek ki suyu soğuk burası. Hep burada denize girdiydim bir defa işte.
Mantıklı.
Bu ağacın altında durdum şuraya.
Ha, burada mı? Çok güzel.
Denize girdim, yer seyrettim burası.
Tabii. Diyeceksiniz ki biz niye girmiyoruz? Biz Aydıncık'ta gireceğiz.
Evet, ayrıca
Gelmek üzere. Evet, buradan ne mağarasıydı Murat?
burada bir mağara vardı, evet, değil mi?
Ne?
Soğuklu'da.
Gilindire, he yok, Gilindire mağarasına gideceğiz şimdi.
Burada da bir mağara vardı, hatırladın mı?
Burada mı?
Soğuklu'da burada da bir mağara vardı. Haritada bakmıştık. Ama biz burayı beğenmemiştik.
Onu hatırlayamadım.
Şeye girdik. Şu suyun rengine baksana Hakan.
Çok güzel ya.
Harikulade bir mağara.
Anlatmaya gerek yok diye ya.
Harikulade bir mağara.
Evet.
Aydıncık'a geldik Hakan. Gözün aydın.
Haydi bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, Aydıncık burası. Denizi çok güzel. Besberrak. <laughs>
Aydıncık Şelalesi.
Yok.
O değil miydi? Yanlış oldu.
O değil abi.
Yanlış oldu, tamam.
Abi şu suyun güzelliğine bak ya, cam gibi.
Evet, buradan bir suyumuzu içeceğiz. Ondan sonra yola gideceğiz.
Değil mi?
İleride.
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 İleride ileride evet.
Gilindire Mağarası.
Kahverengi tabelalar.
Çok övdüler burayı.
Evet.
İlle gidin görün dediler. Yolda da tabelalar rahat bırakmıyor zaten. Gelin görün diye.
Aynalı Göl diyor.
Aynalı Göl, Gilindire Mağarası herhalde aynı şey.
Aynı.
Muhtemelen mağaranın içinde göl var abi.
Aynı. He, güzel. Action oldu.
<laughs> Zaten tek mağara olsaydı falan.
Gelmez diyordu yani.
<laughs> Evet.
Hoş geldiniz diyor. Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Abi sol tarafa doğru istersen bir güvenliğini alalım motorların da.
Motorları nereye bıraksak Hakan?
24 saat kamera varmış abi.
Şuraya motor yanına koyalım.
Evet Murat, senden bahsetmiyor.
Benden bak.
<laughs> Yaşlı değilim. Sıkıntı da yok. <laughs> Diyorsun. Vay vay vay.
Mağaranın girişi orası mı yapmışlar? Ha.
Vallahi süper bir yer gibi görünüyor. Şimdilik evet arkadaşlar, bilet 60 liraymış. Şöyle 60 lira.
2025 tarihi itibariyle 60 lira verirseniz Gilindire Mağarası'na girebiliyorsunuz.
Kart geçmiyor.
Kart, müze kart geçmiyor.
<laughs> Kredi kartı yok.
Kredi kartı geçmiyor.
Nakit cash 60.
Nakit çalışıyorlar direkt.
Güzel.
Tarım Bakanlığı'nınmış burası. Tarım ve Orman Bakanlığı'na ait.
Şuradan aşağı ineceğiz herhalde Murat.
Şu mağaradan giriş şurasıdır ya.
Bilmiyorum, bakalım. Bildiğin mağara Murat.
Bildiğim mağara.
Çok gizemli bir yere benziyor. Dostum.
Baksana abi.
O evet.
Güzel. Ama kuru. Normalde bunlar böyle şıpır şıpır su damlar değil mi şeylerde, mağaralarda?
Yani
Nem olur içeride. Çok nemli değil yani.
şimdi mağara güzel ama şimdi içeride aynalı göl deyince ben direkt ona kilitlendim, biliyor musun?
Sen aynı mı arıyorsun?
Yani gölün aynasını arıyorum.
Bulacağım sana söz. Gölü bulacağım sana hemen. Oo güzelmiş.
Valla şekil itibariyle.
Gayet güzel.
Abi şuraya baksana, yapma gibi ya. Ya gerçekten Murat.
Çok güzel değil mi?
Aa, ben dedim sana buraya gelelim diye mutlaka.
Evet evet sen dedin. Hakan sen olmasaydın buraya gelemeyecektik.
Canımsın. <laughs> Aa, baksana abi, aşağıya baksana.
Çok güzel evet.
Şunlara bak ya. Sütun gibi şey.
Harikuladenin harikulade sonuçta.
<laughs> Evet. Gene geldik Harikulade'nin hartına. <laughs> Evet, bu rota üzerinde mutlaka görmenizi şu ana kadar tavsiye ettiğimiz bir yerlerden biri burası. Çok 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 güzelmiş. Aa Murat şuraya baksana ya. Şey gibi ya, şaka gibi ya.
Oo, aşağı doğru bayağı gidiyor adam.
Antalya'da Gedelme Mağarası vardı. Buna böyle az bir benzeyen küçük ama buranın onda biri mi?
Ama burası çok şekilli bir yer. Çok güzel.
Ah.
Oo, harika.
Murat. Vay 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 vay.
Çok güzel be.
Murat buraya bak, buraya gel.
Oo, alan çok geniş.
Anam anam anam. İnce kristal gibi noktacıklar var parlıyor.
Oo, ne kadar büyük bir alan ya.
Allah çok geniş bir şey. Ne diyorlar buraya? Galeri mi diyorlar?
Galeri.
Anam anam anam.
Çok güzel. Oo.
Murat gölü buldum.
Buldun mu gölü?
Aşağıda.
Çimmek yasaktır diyor.
Yapmayız biz de de. Gerçekten havası basıkmış ha.
Tamam, bir şey kadar geniş değil ama neydi bizim mağaranın adı?
Abi şuna baksana ya.
Çok büyük.
İbradı'nın oradakini diyorsun değil mi?
Yok yok. Şeyde vardı ya. Kocain.
Ha.
Kocain mağarası çok büyük ya, geniş.
Yok.
Giriş de büyük, ilerisi de büyük.
Abi hala gidiyor ya.
El fenerleri işlemiyordu ya.
Doğru, tavanı görememiştik. Vay vay Murat karşıya bak.
Harika ya.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim, gördüm.
En güzel mağara diyor.
Bu zeytin taşı vardı ya Antalya'da.
Hı hı.
Orası küçük ama çok güzel desen var.
Küçük desenleri çok güzel. Buranın da çok güzel ama.
Burası devasa, baksana şuranın güzelliğine ya.
Harika.
O aşağıda göl de var. Göle girmek yasaktır dediğine göre demek ki bu göle kadar iniyor merdivenler. Murat. Murat gerçekten harikuladenin hartı çıktı ha. Bu göl dediği muhtemelen deniz suyu değil mi?
Hı?
Deniz suyudur muhtemelen.
Deniz suyu.
Yani bence deniz suyudur. Ve aydınlık var orada. Normal ışık var.
Işık var.
Yok o açık mı acaba? Denize mi çıkıyor orası?
Yok yok, ışık var. Ampul var aşağıda. Aydınlatma.
Abi şunlara bakar mısın ya? Murat.
Oo.
Murat.
Çok güzel.
Bunlar yıllardır kopmamış değil mi?
He?
Yıllardır kopmamış bunlar, sarkıtlar.
Bunu koparmazsak bir şey yok.
Vallahi düşerse var ya mızrak gibi saplanır ha. Murat şuraya sola bak.
Çok güzel ya vallahi.
Şuraya baksana, arkaya bak ya, şu genişliğe bak.
Bu yol buradan gidiyor, dönüyor herhalde yukarıya doğru. Aynı yoldan geri dönmeyeceğiz büyük ihtimalle.
Vallahi bilmiyorum abi. Bilmiyorum. İnan en ufak bir fikrim yok. Abi şunun büyüklüğüne baksana ya.
Çok güzel ya. Süper ya. Evet arkadaşlar, burası gelmediyseniz gelin buraya.
Gittikçe gidiyor. Abi şunun güzelliğine bak ya. Abi gittik. Murat şuraya bak ya. Allah Allah. Murat şuraya bak şuna. Sanki işlene işlene yapılmış ya.
Nasıl?
Şuna baksana diyorum. İncecik ve aşağıya kadar.
Çok güzel ya.
Bu da yukarıda yarım kalmış. Murat bayağı sıcakmış ama basık.
Evet.
Denilenler doğru.
İyi ki gelmişiz ya.
Vallahi ya, yani burası. Aferin bize.
Aferin bize.
<laughs>
Hadi bir çentik daha da.
Tamam. <laughs> Muara. Bir çektik de buraya. <laughs> Neydi buranın ismi Murat? Gene unuttum.
Gilindire mağarası.
Gilindire. Gilindire. Ya
Gilindire mi? Gilindire değil, Gilindire mi?
Gilindire.
Süper be.
Abi şunların güzelliğine bak ya. Bak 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 bak.
Harika ya. Mağara görmüş masum köylü. <laughs>
Abi yok, biz ki Antalya'dan geliyoruz yani, orada hani muarası da var.
Çok güzel ya. Yok adam benim için ne yalan görünme güzel oldu.
Aynen aynen aynen.
Tek geçerim.
O İbradı'dakinin için...
Harika ya. Nasıl parlıyor baksana.
Ha gördüm abi. Şu İbradı'dakinin ismi neydi şeyde?
Altın beşik.
Altın Beşik. Orası sadece içinde kanoyla geziyorsun.
Altın beşik. Su var, başka bir şey yok orada.
Evet ama burası var ya şaheser ya. Şuraya bak abi ya, sanat eseri ya.
Süper. Baksana tavana Hakan. Bak.
Yelpaze dediklerinden abi.
Harika. Harikuladenin nerede?
Evet buraya yakıştı Harikulade'nin hardı.
Süper. Bak bak perde olmuş bak.
Onlar da değişik bir yapı.
Zeytin taşı mağarasındakiler gibi şey olmuş, perde olmuş.
Onlara hepsine bir hikaye yazmışlar ya, Zeytin Taşı'nda görevli anlatıyor.
Şu şuna benziyor, buna benziyor.
He.
Bunu hangisi neye benzeteceğiz? Bu da her yerde var.
Abi bunu anlatmaya kalksa herhalde.
Hakan bak nasıl yukarı doğru kalkmış görüyor musun bak? Dikiye bak. Sarkık değil, dikik.
Evet.
Süper ya.
Murat gittikçe gidiyor burası ya. Allah'ım suya iniyor. Oo. Murat.
Su var aşağıda.
Var var, denize kadar indi. Suya kadar. Deniz demeyeyim de su. Neyse yani. Of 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 of.
Hadi be.
Vallahi Murat çok güzelmiş ya. Şuraya bak ya. Aman yarabbim.
Adam burada kanoyla şey yapacaksın, gezeceksin. Ne güzel olur.
Ne balık vardır aşağıda.
Ne balık varsa.
<laughs> Denizle bağlantısı varsa.
<laughs> Bağlantı varsa vardır. Vardır ama.
<laughs> Balık bizim işimiz abi.
Bastığımız yeri görmedik ya.
Vallahi bir emanet basıyorum ha.
Ben bu merdivenden geri çıkacağız zannediyorum. Geri mi döneceğiz burada?
<laughs> Aynen. Allah'ım. Şuranın güzelliğine bak ya.
Burası bir gelip giderim ben buradan ya.
Derin de su ha.
Bak kırılmış görüyor musun?
Bir 10 metre var.
Sarkıtın birisi kırılmış.
Neresi? Evet orası insan eliyle değil, kendiliğinden kopmuş abi.
Orası kırılmış, düşmüş. Yok lan.
Ağırlığa dayanamamış herhalde muhtemelen.
Bundan birisi ağırlığı dayanamaz düşerse tepemize.
Ya az önce onu dedim ya. <laughs> Yıllarca durmuş bizi bekliyordur falan. Vallahi çok güzel.
Tuborg şişesi.
Tuborg şişesi mi onlar?
Siz Türkler nasıl söylüyor? Tuborg için şişesini suya atın.
Burası 90 rakımı 90 metre. Burası deniz suyu değilmiş. Tatlı suymuş. Çünkü aşağısı bir 20 metre olsa gene de denizden 60 metre yükseklikte burası. Evet, deniz suyu değilmiş. Tatlı suymuş, içiliyormuş. Dediklerine göre. Abi baksana ya.
Mağarası şey.
Evet. Bu mağaraya mutlaka gelin görün. Buradan bu kadar. Bayağı bir sıcak.
Harikuladenin hardı arkadaşlar, gelin. <laughs>
Vallahi biz hayran kaldık. Ya,
Abim nasıl hayran kalır biliyor musun? <laughs> Çok güzel ya.
şuraya baksana. Ya, yarasa, yukarısı yarasa. Vıcır vıcır sesleri geliyor. Evet. Gilindire Mağarası. Zemini yerden 90 metre yükseklikte. İçinde tatlı su olan Aynalı Göl dedikleri bir mağara. Buradan bu kadar. Şimdi yavaş yavaş çıkıyoruz. Arkadaşlar mağaranın yan tarafında böyle bir eskiden kullanılan bir yer varmış. Burayı merak ettik. Aşağıya bir yol gidiyor ama oraya geçemeyeceğiz tabii. Oradan yol yok. Yukarıdan da gidesimiz yok. Bayağı riskli. Hiç gerek yok. Allah, buradan yukarıya çıkıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, Gilindire Mağarası. Az önce verdiğimiz bilgilerin tamamı yanlış.
<laughs> Sil baştandır.
<laughs> Valla evet, yukarıda güvenlikçi arkadaşla görüştük. İlk girerken yoktu. Bizi detaylı bilgilendirdi. Bizim durduğumuz yer 90 metre değilmiş. Rakım deniz seviyesiyle aynıymış. İçeride basınç fazla olduğu için telefon 90 metre olarak göstermiş. Su deniz seviyesiyle aynı. Ancak deniz suyu değilmiş. Acımtırak bir suyu varmış. Bu arada Şayka, neydi Şayka?
Şayka Ercüment.
Ercüment 100 metre dalış rekorunu bu mağara içerisindeki suda yapmış.
Dalış rekorunu.
Öyle eğimli, yani eğimli olarak dalış yapmış. Ayrıca astım hastalığını da burada yenmiş. Ayrıca burası dünyanın 8. harikası olarak tescillendiğini söyledi.
Ha, 8. Evet.
Burası doğal güzellik olduğu için müzelere bağlı değilmiş. Tarım Orman Bakanlığı'na bağlıymış doğal yapı olduğu için. Biz de ilk görür görmez kendi fikrimize göre konuşmuştuk ama gerçek bilgiler bunlar. İçerisi dehşet güzel, 400 metre uzunluğunda.
Biz Türkiye'nin en güzel mağarası demiştik Doğruymuş.
Evet, Türkiye'nin en güzel mağarasıymış.
Dünyanın da sayılı mağaralarından biriymiş yani.
Aynen. Yani yanlış mı söyledi bilmiyorum. Dünyanın 8. harikası gibi bir şey söyledi ama tescillendi dedi.
Evet öyle tescillendi dedi.
Ya gerçekten gelin görün, burası Aydıncık'ta, Anamur'la Mersin arasında. Aydıncık'ta Gilindire Mağarası arkadaşlar. Mutlaka görün.
7 kilometre, Aydıncık'a 7 kilometre Mersin istikametinde.
7 kilometre. Yani çok şey kaybedersiniz. Burayı görmeden <laughs> mağara gördüm demeyin arkadaşlar. Yani oranın unutun, unutun, unutun.
Demeyin, demeyin. Şimdiye kadar gördüğünüz mağaraları unutun. <laughs>
Yani biz şey olduk, hayran kaldık ya.
Süperdi.
Yani birinci günümüz çok güzel geçti Murat.
Çok güzel, çok güzel.
Delik, Deniz ve Gilindire Mağarası'ydı. Şimdi buradan Aydıncık merkeze tekrar gideceğiz. Tabii o kadar yorduk kendimizi, bir ödüllendirelim.
Tabii denize girelim.
<laughs> Bir deniz yapalım. Yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra çadırlarımızı kuracağız. Ondan sonra <laughs> yatış. Evet.
Az sonra.
<laughs> Aydıncık Tabiat Milli Parkı. Bu akşam burada kalacağız arkadaşlar. Sağ tarafta tuvalet var. İçerisi temiz. Duş da alınabilir. Karşı tarafta soyunma kabinleri var. Burada karavancılar var. İçeride çadır kuran arkadaşlar var. Ücretsiz bir yer. Aydıncık'ta, Aydıncık Tabiat Parkı. Şimdi Murat gitti, onu bekliyorum. Birazdan bir denize gireceğiz. Günün yorgunluğunu atacağız. Ondan sonra yemek faslı. Akşam da sabaha kadar buradayız.
Milli Park orada, orada. Belediyenin yeriymiş orası.
Otağımızı kurduk. Burası belediyenin yeri. Çok sinirli söyledi. Burası belediyenin yeri.
Belediyenin yeri.
<laughs> Milli Park'ın girişi karşıda arkadaşlar. Biz de bu akşam buradayız.
Buralıyız.
Birazdan hava kararacak. Deniz coştu biraz. Çok güzel. Sessiz ancak sivrisinek var bayağı. Ama tabii ki hazırlığımız var.
Hemen bulayım.
Sinkov muydu neydi?
Defans.
Defans. Defansa çekiliyoruz, evet. <laughs> Evet, şimdi bir çay demleyelim. Ondan sonra muhabbet.